Motivasyonun düşükse bunu duymalısın. Hadi o içimizdeki ateşi yakalım. Kulaklarınızı açın. Hayat mutlu olmaktan başka her şey için çok kısa. Şüphe duymayı bırakıp harekete geçme zamanı. Her büyük yolculuk tek bir adımla başlar. O adımı bugün at. Bahanelere son, doğru anı beklemeye son. Doğru an. Şimdi. Kendine inan. Çünkü düşündüğünden çok daha güçlüsün. Her başarısızlık bir ders, her geri adım muhteşem bir dönüş için bir hazırlıktır. Unutma, tek sınır kendine koyduğun sınırdır. O prangaları kır ve gökyüzüne yüksel. İbrahim'in Motivasyon Defteri'ne abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Break time. Hadi bunu birlikte başaralım.